Evet ar- Evet arkadaşlar, bir tur Clearview yapalım, bir hızlı tur. Pek fazla şey götürmeye gerek yok. Eee, dırıp tıp yeni update'ten sonra P V P house kalmadı Clearview'da. Hmm, ne alalım, ne alalım? Bir M dört, bir Stanak, üç Antis, üç Bandages ve iki Painkiller. Ve tabii ki korumamız için bir Eva Sand alalım. Gece mi gündüz mü bilmediğim için bir gece görüşü takalım. Ve bu kadar yeter. Ve tabii ki veteran server'a giriyoruz. Ve bu arada sadece, e, üç yüz saat oynayanlar girebiliyor buraya. Böylelikle hileciler daha az. Yok demeyelim. Hileci hep var. <laughs> El arabası. Evet. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi oyunda şu an gece. Neredeyiz? <laughs> Bakalım ne kadar kısa olacak. Çünkü tahminime göre yirmi kişiden en az altı yedi kişi Clearview'da. Zombileri azalttılar. O yüzden herkes gene buraya geliyor. Yani doğruyu söylemek. O öldü galiba. Evet.
Büyük çantası yoktu adamın. Tüh. Şöyle yapalım o zaman. Bir painkiller varmış. <sighs> Eh, böyle iyi. Aslında şimdi iki silahla gezmek saçmalık. Büyük çantamız da yok. Ama olsun. Şansımızı deneyelim bakalım.
Hmm, orada bir düşman gördük. Kaçırdık onu ya. Tüh. E, bu hiç iyi olmadı. Evet. Şimdi de hiç şansımız olmadığı için oturup en iyisi çıkmak. Aha, Forces de ateş ediyor bize doğru. Bakalım çıkabilecek miyiz? Evet, çıkabildik buradan. Bu bayağı bir kısa tur oldu. Maalesef. Şimdi de o zaman bir e, Frosty değil. <clears throat> Vallahi bayağıdır oynamadım. Şimdi unuttum. Bu Rocky'de miydi? Smallville'de miydi? Bakalım artık neresi çıkacaksa şununla bir girelim. Evet. Neler götürelim bakalım. Mossberg'le dalalım. Evet. Bir de M dokuz kask takalım. Siyah. Evet, bu kadar yeter. Ama sanmıyorum birileri olacağını burada. Dur bakalım. Belki vardır. Neredeymişiz? Evet, Rocky Fort'ta. İyi ki de Mossberg'le geldik sadece.
Çünkü o evde update'ten sonra birilerinin olduğunu sanmıyorum. Bir aralar oh, bir aralar Rocky Ford bayağı iyi gidiyordu. Hiç belli olmaz. Birileri olsaydı şimdi ölmüştüm onu. Yukarıya çıkıp disconnect yapıp bir de bir tur Smallville yaparız. Hah. Hayret. İlk defa buluyorum el bombası. Evet, telefonumuz da çalıyor. Evet, burada Auslong edelim. İşimizi şansa bırakalım. iki iki veya dört saat mi artık, kaç saatse hep değiştirip duruyorlar. Sonra bir girdiğimizde belki birileri vardır burada. Smallville'i basalım. Mossberg'le. <laughs> Veya ha, Mossberg alalım. Dar yeter. Bakalım Smallville'de var mı? Veteran server'da birkaç kişi olması gerekiyor. Smallville'de birileri vardı. <clears throat> Evet, güzel yerde doğduk. Uzak değil. Pek yakın. Ölürsek ölürüz. Tabi birileri varsa. Şu anda yok gibi. Vaa! <clears throat> Evet, burada kesinlikle kimse yok. Evet, zombilerin işini bitirdik. Police Department'a bakalım, bir şeyler var mı? Güzel silah falan. <clears throat> Tabii ki yok. Ya bitte. Evet. Medik'e de bakalım. Şurayı da boşaltalım. Aa, bir an dedim içeride adam mı var, zombi sola koşuyor diye.
Yerler değişmiş sanki, kırılmış, böyle kırık şeyler yapmışlar. Evet. Smallville'de demek ki update'ten sonra boş. Ama tabii yirmi kişilik serverda, şu an serverda çok kişi olmadığı için pek boş denmez. Evet, burada disconnect çekelim. Evet. Book var görüyorsunuz. Marketin içini görebiliyoruz böyle. Şöyle içine disconnect çekelim. Ve şimdilik bu kadar. Gündüz oldu artık oyunda. Çekimlere biraz ara vereyim ben. Biraz P V P yapayım. <laughs> Hadi bay bay.